Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Gecenin Ucunda dizisinin başrol oyuncuları Neslihan Atagül ve eşi Kadir Doğulu çiftinden yepyeni görüntüler geldi. Muhteşem çiftimizin e, dergi çekimlerinden olan yeni görüntüleri sizlere sunuyorum. Çiftimizin arkadaşlarla bir arada olan fotolarını kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.